Herkese merhaba. Yorumları okuduğumda bir soruyu çok fazla sorduğunuzu gözlemledim. Onun üzerine de sizleri aydınlatmak adına bir video çekmek istedim. Soru başlıkta gördüğünüz gibi sevgilim ayrılır ayrılmaz yeni biriyle ilişkiye başladı. Bunun manası nedir? Şimdi bu soru basit cevaplı bir soru gibi gelebilir hepinize. Çünkü o yorumların altına bakıyorum, sevmemiş seni deyip yoruma eşlik eden var. Bu kadar basit mi? Gerçekten sevmediği için mi? Başka bir sebebi olamaz mı? Şöyle yanıtlar geliyor konuşurken, sevmemiş olsa daha geçen hafta sensiz yapamıyorum demezdi. Nasıl oluyor da birden vazgeçiyor? Hadi vazgeçiyor, nasıl içi kaldırıyor da yeni sevgili yapıyor? Ben size söyleyeyim, bu sorunun yanıtı sandığınız gibi basit değil. Birçok değişken yanıtı var. Gelin ben size ihtimallerden bahsedeyim. Görülen en sık ihtimalleri saymaya çalışayım. Bunlardan biri midir? Ona siz karar verin. Ama karar verirken sadece tek bir hareketle ya da davranışla bunu yorumlamanızı ve hüküm vermenizi önermem. Yaşadığınız ilişkinin içeriğini siz daha iyi biliyorsunuz. O yüzden sonuca giderken birden fazla alternatifle düşünmeniz gerekiyor. Başlayalım seçenekleri sıralamaya. Bunların içerisinde üzülebileceğiniz ihtimaller de olacak. İçiniz kaldırmayacaksa videoyu kapatmanızı öneriyorum. Başlıyoruz. Birinci olarak zaten biri vardır, sizin algınız açılmıştır. En sık rastlanan sebeplerden bir tanesidir. Görüştüğü, yazıştığı, flörtleştiği, peşinde olan, peşinde olduğu biri zaten vardır. Hatta ilişkinin pat diye bitme sebebi bu bile olabilir. Aldatılıyor olma ihtimaliniz de var tabi. Canınızı sıkabilir demiştim baştan. Ama sakın bu videoyu izleyip de sen zaten beni aldatıyordun diye destan yazan bir mesaj göndermeyin derim. Videonun sonunda o kısma da değineceğim. Şimdi insanlar bu kadar karaktersiz olabilir mi ya diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar, insanların değişik değişik karakterleri vardır. Bu karakterleri analiz edip o kişiye bağlanmak, güvenmek, sevmek tamamen aslında sizin yaptığınız bir hatadır. Gerçekten emin olmadan kendinizi teslim etmemelisiniz diyorum her zaman. Yaptığım bir sohbetten alıntı yapacağım. Diyorum ki acaba senle beraberken başlamış olabilir mi bu iletişim? Yok, hiç öyle şeyler yapacak biri değildir diyor. Peki yapacak biri değil mi yoksa sen dikkat etmemiş olabilir misin? Mesela şunu yapıyor muydu, bunu yapıyor muydu diyorum. Aa, hiç o gözle bakmadım diyor. Evet, işte sorun tam burada. Yakıştıramıyorsunuz. İhtimal vermiyorsunuz. O yüzden de algınız açık olmuyor. Ne yapalım, ilişkide 7/24 diken üstünde mi olalım? Hayır tabii ki. Sadece işin başında güven verecek hareketler var mı? Onları tartın. Güveninizi kazanmak için bir şeyler yapıyor mu? Onlara bakın. Size saygısı var mı? Onu ölçün. Ki aslında işin en önemli yapı taşı bu. Saygısı olan kişi böyle bir şey yapmaz. Devam ediyoruz. 2. Arayışı vardır. Çapkındır. Çapkın erkek özelliklerini anlattığım bir tane video paylaşmıştım geçtiğimiz günlerde. Orada birçok özelliğinden bahsettik bu karakterin. İşte burada karşımıza yine çıkıyor. Zaten biri vardır maddesinden biraz farklı. Çapkın karakterin arayışı her daim devam eder. İlişkisi olsa da eder, ilişkisi olmasa da eder. İlişkisi biter, Yine de o arayış devam eder. Doğal olarak arayış devam ederken ayrılık sonrası biraz vites arttırması yeterli olabilir. Bu karakterlerin bir aşk acısı çektiği çok az gözlemlenir. Bu karakterler özlemez mi? Tabii ki özler. Ama herkesten biraz daha geç düşer bazı şeyler akıllarına. O yüzden aslında karakter analizi yaparken en dikkat edilmesi gereken karakterdir. 3. Cepte tuttuğu biri vardır. Yine sık gözüken bir özelliktir bu. İlişkisi olması sebebiyle aktif olarak görüşmediği ama arada kendini hatırlattığı, umut verdiği, yedekte tuttuğu biri vardır. Bu bazen eski sevgilidir, bazen ondan çok hoşlanan biri. Aksi halde zaten birini cepte tutmak çok mümkün değildir. Yedek oyuncu oyuna dahil etmek istenildiği anda ben oyuna girmem demez. Böyle bir yedek oyuncu asla yoktur. 4. Yalnızlık fobisi vardır. Bazı insanların geçmişinden kalan izler sebebiyle olabilir, yaşam standartları sebebiyle olabilir, korku sebebiyle olabilir, alışkanlıkları sebebiyle olabilir. Yalnız kalamaz bazı kişiler. O boşlukta boğulacaklarını düşünürler. O yüzden ayrıldıktan sonra belki bir inat, belki bitmişlik, belki bir ihtiyaçtan dolayı koşa koşa başka arayışa girerler. Bir tanıdığım vardı. Çok uzun ilişkileri vardı. Çok azdı ilişki sayısı yaşına göre. Ama hepsiyle uzun zamanlar geçiriyordu. Fakat dikkatimi çeken bir nokta vardı. O kadar uzun süren ilişkiler olmasına rağmen aralarındaki bitiş ve başlangıç süreleri çok yakındı. Upuzun ciddi bir ilişkinin ardından bu kadar kısa süren yas dönemi olur muydu? Uzun süreyi beraber geçirdiğim bir eşya bile kaybolsa, zarar görse için acır. Hal böyleyken ilişkide hiç mi içi yanmaz insanın? Ama yapacak bir şey yok. Çünkü o fobi aradaki süreyi uzun tutmasına engel olur. O oluşan boşluğa tahammül edemezler ve hızlı bir şekilde yeni bir ilişkiye yelken açarlar. 5. İntikam almak, hırsını almak amacıyla. Genelde karşı tarafın bir hatası ya da yanlış anlaşılma üzerine gelişen bir durumdur. En çok aldatılan ya da aldatıldığını düşünen insanın yaptığı bir hamle olarak gözlemlemişliğim var. Bu hatayı özellikle kadınlar yapar. Fakat son dönemlerde erkeklerin de fazlalığına şahit oldum. Karşı tarafın canını acıtmak için, intikam almak için, hırsını almak için önüne gelen ilk kişi tercih edilir. Bu durumda eski sevgilinin gözüne gözüne sokulur. Hatta o meşhur sorunun en sık sorulduğu dönemlere şahit olunur. Hangi ara bu kadar sevdiniz birbirinizi? Çünkü iş zaman zaman şova dönüşür. 6. Çivi çiviyi söker mantığı vardır. Şimdi son maddemizi birçok kişi kendi ilişkisine yormak isteyecektir. Çünkü bu maddede anlatacaklarım diğerlerine nazaran biraz farklıdır. Şöyle bir mantık var bizim toplumumuza has. Çivi çiviyi söker. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili fikrimi başka bir videoda uzun uzun anlatacağım. Ama konumuz ile alakasına bakınca çektikleri aşk acısının ya da üzüntünün bir an önce geçmesi adına atılan bir adımdır. Çok sevse de özlese de yeni bir ilişkiyi denemeye kalkarlar. Bu sayede dikkatlerinin dağılacağını düşünürler. Başka birinin ilgisinin acısını azaltacağını düşünürler. Tabii çok mümkün değil bu.
Hatta ben hiç önermem çivi çiviyi söker mantığını. Ama özellikle çevrenin yanlış yönlendirmesi sonucu çok mantıklı geldiği gözlemleniyor insanlar tarafından. Arkadaşlar akıl vermeye çalışır. Aman bul birini derler. Sanki git yeni bir ayakkabı al der gibi. Arkadaşlar, bu saydıklarım sık gözüken ve benim de sık şahit olduğum sebepler. Şimdi bir de durumun içine düşen tarafın gözünden bakalım. Belki de sizlerin gözünden. Eski sevgilisi başka biriyle ilişkiye başladığını gören kişinin yaşadıkları. Öncelikle en büyük hatalar bu noktada yapılır. Yani bir birlikteliğin öğrenildiği o ilk anlar. Önce bir sinir, hazmedememe durumu başlar. Nasıl yapar bunu? Hangi arada buldun? Hiç mi sevmedin? Gibi sorular kafalarda şimşek gibi çakar. Ve hata yapmaya başlar. İlk hata, üzüntüden sakinliğini koruyamamak ve laf sokmak. Maşallah dün sensiz olmaktansa ölürüm derken bugün yaşamak için başka sebepler bulmuşsun. Demek iğrenç esprilerine gülecek zeka seviyesinde birini buldun, tebrik ederim. Başka bir hamle. Sinirden hırsını almak adına küfür ve hakarete başvurmak. Ben çekip giderken daha büyük şerefsizlik olmaz diyordum ama maşallah dünya rekoru denemesi yapıp çıtayı daha üste çıkarmışsın. Bu durum için başka örnek vermeyeceğim. Ve en kötüsü, gururu ayaklar altına alıp adım atmak. Bu adımı atarken özellikle şu iki tane fikre yenik düşülüyor. Aman bir hata yapmadan. Genellikle erkek arkadaşlar düşünüyor bunu. Benim kabul edemeyeceğim bir hatayı yapmadan engel olayım. Bir yakınlaşma olmadan mani olayım. Hamle yapayım. Bu en canınızı acıtan kısım. Diğeri alışmadan. Ya ona alışırsa, ya birbirlerini severlerse, ya benim yerimi alırsa, bana baktığı gibi bakarsa, bana söylediklerini ona da söylerse, iş işten geçmeden önlem almalıyım. Öncelikle adım atma kısmından başlayalım. O düşünceleri kafanızdan çıkarmadığınız sürece kendinizi çok kötü durumlara sokarsınız. Her şeyden önce karşı tarafın ekmeğine yağ sürersiniz. Bakın buradan döndürüldüğüne rastlamadım. Yani işte sevgili yapmıştı, bir mesaj attım, bitirdim ilişkisini. Yok böyle bir şey. Tam tersi, egosunu tatmin edersiniz. Cepte görmesine sebep olursunuz. O yüzden en uzak durmanız gereken durumdur. Hakaret eder, laf sokarsınız da aklının hala onda olduğunu kanıtlamış olursunuz. Emin olun o hakaretler ona ninni gibi gelir. Hoşuna gider. Kudur kudur diye cevap verse ne yapacaksın? Daha çok sinir olmanı sağlar. Ne yapmalı? Geldik en önemli kısma. Ne yapmalı? Dik durmak çok önemli. Umursamamanız, yok gibi davranmanız ona en büyük lafı sokmak demektir. Emin olun bir paylaşım yaparken o zaten sizi düşünüp size göstermek için paylaşım yapar. Siz göresiniz diye ekstra çaba harcar. Görmezden gelin, gösteremedim diye daha çok sinir olsun. Bir hata yapmadan döndürmem lazım Gürkan Hoca. O giderek bir hata yapmış zaten. Hayatın boyunca hata yapmasın diye kontrol altında mı tutacaksın? Kendine bunu yapmaya hakkın yok. Son olarak hata bendeydi diyenleriniz için eski sevgiliye hangi durumlarda adım atılması gerekir adlı videoya yönlendiriyorum sizleri. Açıklama kısmında bulabileceksiniz. Orada bazı sorularınızın yanıtlarını bulabileceğinizi düşünüyorum. İçinde sizin de sorduğunuz soruların yanıtlarının da yer aldığı her hafta 3 tane video ile burada olmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.